Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan Ceza Muhakemesi Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 4. maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, kanun teklifinin görüşülen maddesiyle yargılanmada yaşanan gecikmelerin önüne geçilmesi, makul sürede yargılanma hakkı ve hak arama hürriyetinin etkin korunması amacıyla idari yargı mercilerince verilen nihai kararların gerekçesiyle birlikte en geç 30 gün içerisinde yazılması hükme bağlanmaktadır. Söz konusu teklif maddesi yerinde bir düzenleme öngörmüştür. Karar verildikten sonra ayrıca yazılmayan kararlar vatandaşın hak arama hürriyetini ve makul sürede yargılanma hakkının ihlali sonucunu doğuruyordu. 30 günlük süre öngörülmesi yerinde olmuştur. Ancak hukuktaki mahkemeler için öngörülen süreler düzenleyici süreler olarak geçmektedir. Uygulamada mahkemelerin bu düzenleyici sürelere uymadıkları görülmektedir. Burada öngörülen sürenin de işlevsel hale gelmesi, yani mahkemelerce uyulması son derece önemlidir. Bunun için düzenleyici sürelere uymayanların yaptırımı olması gerekir. Aksi halde sadece kanunda yazan ama uygulanmayan bir düzenleme haline gelecektir. Bu da mahkeme kapılarında uzun süre karar bekleyen vatandaşı mağdur etmeye devam edecektir. Evet, yargı süreci hızlandırılmalıdır. İnsanlar adil sürede yargılanmalı. Haklarını arayan vatandaş mahkemelerde ömrünü heba etmemelidir. Ancak daha da önemlisi yargı adil, tarafsız, eşit ve bağımsız olmalıdır. Yargı iktidarın sopası olmamalıdır. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaten uygulanması gereken genel hukuk ilkelerini hukukta yeni bir reform dönemi başlatıyoruz diyerek pazarlamasının üzerinden 7 ay, İnsan Hakları Eylem Planı'nın kamuoyuna ilanının üzerinden de 2 ay geçti. Bugün 4. yargı paketini genel kurulda görüşüyoruz. Peki bundan önce çıkarılan 3 yargı paketi ülkeye ne kattı? Ülkede neyi değiştirdi? Bu süreçte bu reformlarla yargı bağımsızlığına mı kavuştu? Vatandaşın adalete güveni mi arttı? Ülkemizde yolsuzluk mu yoksa hırsızlık mı azaldı? Kadın cinayetlerinde, çocuk istismarında azalma mı oldu? Basın özgürlüğü mü sağlandı? Tabii ki bunların hiçbiri olmadı. Partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yargının tek adama bağımlı hale getirildiği bu yapıda ne yaparsanız yapın, kaç yargı paketi çıkarırsanız çıkartın, hangi kuralı getirirseniz getirin, kamuoyunun gözünü boyamaktan, algı yaratmaktan başka hiçbir işe yaramayacaktır. Değerli milletvekilleri, açıklanan onca reform paketine, hazırlanan strateji belgelerine, yapılan anayasa ve yasa değişikliklerine rağmen Türkiye'de yargı bağımsız olamamıştır.
Ülkemiz yargının bağımsız ve tarafsızlığının tartışıldığı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmasının bizzat mahkemelerce bir yana bırakıldığı, FETÖ borsalarının kurulduğu bir ülke konumuna gelmiştir. Türkiye'de yargının içinde bulunduğu bu vahim durum yapılan araştırmalarda da ortaya çıkmaktadır. Yapılan araştırmalarda 2019'da yargıya güven oranı %41,9 olarak tespit edilmiştir. Bu oran son 3 yılda hep %50'nin altında kalmış ve sürekli olarak düşmektedir. 2019 yılında yapılan yargıya güven araştırmasında da yargıya güven oranının %38 olduğu görülmektedir. Aynı araştırmaya göre Türkiye'de yargının tarafsız olduğunu düşünenlerin oranı sadece %37,7'dir. Araştırma sonuçlarına göre büyük bir çoğunluk yargı önünde eşitlik olmadığını da düşünmektedir. Yine bir başka araştırma olan Dünya Adalet Projesi'nin Hukukun Üstünlüğü Endeksinde Türkiye 2020 yılında 128 ülke arasında 107. sırada yer almıştır. Türkiye ile aynı endeks puanına sahip diğer ülkeler ise Angola, İran ve Nijerya'dır. Adında adalet olan bir iktidar partisi için bu bir büyük utanç kaynağıdır. Değerli milletvekilleri, hukukun üstünlüğü ve yargının bağımsızlığı konusundaki gerilemenin en önemli sebebi kuşkusuz ki tek adam rejimidir. Bu ucube rejim değişmeden adalet de ekonomi de düzelemez. Hukukun üstün olmadığı yerde üstünlerin hukuku olur. Bu nedenle hukukun üstünlüğü, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığının tesisi için refah içinde adil, mutlu yarınlar için iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme gecikmeden geçilmelidir diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.